Şu an düşmanın var. Aynen öyle. Işınlanıyor musun gerçekten?
Topuk.
Bu kadar ödlek bir korkaksın işte sen.
Don't know where to go.
Korkam lan var mı? Ben oyunu kazanmayı oynuyorum.
Git oraya git, orada mayın var. Git git git, orada mayın var.
Ananı satayım Berkay.
Ya hayır ya. Ya.
Güle güle.
Ay!
Bay bay.
Rezillik. Rezil herif.
Ya gör, görmemesi lazımdı. Nasıl gördü ya?
Rezilsin abi, rezillik.
Ya bırak. Abi oyun bok gibi oyun,
Ah, yeah.
Abi rezilsin.
tamam mı? O bok gibi oyun bu.
Kafayı yiyeceğim.
Bok gibi oyun bu, böyle çıldıracağım.
Rezillik.
Dibindeki mayını görmedi.
Ya ben görmez diye oraya ışınlandım. Mayını gördüm de.
Patlayacaksın mı yine amına koyayım, ne yapıyorsun?
Aa!
Oğlum siz gerçekten noobsunuz bugün ya.
Görmedim ya. Shit.
Gerçekten noobsunuz bugün.
<laughs> Bana laf yapan adama bak ya.
Okay, let's start by
<laughs> Ya seninki...
Ki.
Ee, bunker atıyor şu an ha.
Ben Atilla için gelmiştim.
Aynen aynen ben Ankara tutuyor. Gelme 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 gelme. Oh.
Ölmüşsündür herhalde.
Leave me be.
Onun amı ya.
Yok yok hayır.
Bir canı git, bir canı kal.
Bir can.
Siktir git smoke.
Ben böyle beceriksiz bir atış görmedim.
E, siktir git, daha ne yapayım pezevenk.
Bilge yani şunu yapmamış olsan daha yukarı inmeyecektim aşağı bayağı.
<laughs> Geber orada, yok ol ya.
Derinlere doğru.
Minecraft Dungeon savaşları başlasın.
Ya hayır am... Ya gittik amına koyayım. Ya bana mı harcanır o?
Ümit'e mi harcayacak sence? Hangisi daha mantıklı?
Aa ölmedim.
Sen mi? Ümit mi?
Ölmedim, kes dur. Allah'ın noob'u sen konuşma.
Benim, benim bunkerlarım niye öldürdü?
Ben en azından kendimi öldürmedim.
For this.
Ben olsam Ümit'in yerinde beklerdim orada.
This
Lan!
Aa! <laughs> Abi siz neden böylesiniz ya? Al.
O sondaki, o sondaki lan.
Aynen lan, lan ne duydunuz mu?
Kafayı yiyeceğim.
Ee,
Hayır, ben zıplamak için space bastım sadece.
<laughs> Çok iyiydi ya.
Whether or not you try to plan it.
Oğlum sen ne attın da öyle gittin birden? Ne attın sen?
Bilmiyorum, elimde bir çanta vardı galiba.
Fifteen seconds. Watch this, laddie.
Bazukaydı galiba.